Neden hala gelmedi? Yoksa saatim mi şaşırdı bu huyar? Gerçi hiç saat olmadı ama en azından birine sorar. Ulan cebimde bir lira desen yok. Madar olduk meyhaneye. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu her gereğe? Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp bir ayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp Enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Bizde iyi olur. Bize uyar diye düşündük. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da. Onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi, kadın da boy şu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak, ya horlarken Rıza'yı boğacak. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibidi haraca dalandı. Ulan Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı Aynı mahallede büyüdük Aynı kızları sevdik Aynı kafadaydık Orta ikiden bıraktık matematik ağır geliyordu Biz başka havalardaydık Aynı gömleği giyer Aynı sigarayı takılır Aynı takımı tutardık Fener'in her maçına iddialaşıp Millete az mı yeme kısmarladık Bir tek askerde ayrıldık bana Bornova düştü, ona Gelibolu. Döner dönmez evlendirdiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense hiç düşünmedim. Zaten param yoktu. Hep tek tabanca gezdim. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun gösterdiğini ben sevmedim. Neyse bunlar derin mevzu. Anlaşıldı. Bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde yalnız. Şimdi merağından ölecek.'' Gittim. Vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim. Yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Ah dostum. O kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl kıyıp kıydırdılar. Zalim tabutun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çivilediler. Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek. Bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırdatacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza Ne hayallerimiz vardı oysa Ne acayip şeyler yapacaktık Toto'yu bulunca dükkan açacak Adını dostlar meyhanesi koyacaktık Talih yüzümüze gülecekti be Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık Hafta sonu iki yavru kapıp Boğaz yolunda o biçim fiyaka atacaktık Ah ulan Rıza bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yara taşındın. Arası da gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca deryada tek başıma ne halt ederim? Senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz. Ben de gelirim.